Kutudan çıkarttık. Kutudan çıkarttıktan sonra o kutuyu artık bir kenara koyabilirsiniz. Gerçekten devasa bir kutusu var. Neredeyse televizyon kutusu gibi. Ama içerisinden bu çıktı. Şimdi çıkan bu nesnenin arka tarafında klipsler var. O klipsleri söktük. Bu klipsleri sökmek çok kolay. Bunları daha sonra televizyona sabitlememiz gerektiğinde klipsleri yeniden biraz daha gergin hale getireceğiz ki televizyonla bütünleşsin diye. Şimdi yapmam gereken iki şey var. Ee, ön ve arka tarafında film var. Yani bir koruyucu var. Bu koruyucu tabakayı, şeffaf bir tabaka, onu çıkartacağım. Şimdi onu yapmaya çalışacağım. Tam filmi çıkartmadan önce dikkat etmeniz gereken bir konu var. Ee, biz bu yüzeyi dikkatli bir şekilde çıkartmamız lazım. Önce onu söyleyeyim. Yani mümkün olduğu kadar bir eldiven kullanın. Çünkü parmak iziniz bu yüzeyde iz bırakmasın. Çünkü televizyonunuza bakacağınız ekran artık bu olacağı için ellerinizin izini bu tarafta bırakmamaya çalışın. Bir de televizyonunuzu çok iyi silin. Çünkü ondan sonra bu ekran koruyucu devreye gireceği için orada kalacak bir leke her zaman gözünüze takılabilir. Şu anda biz televizyonumuzu çok iyi temizledik. Şimdi de çıkartırken çok dikkat edeceğiz. Jelatinleri sökerken şunu fark ettim. Yani başından beri aklımda bir soru işareti vardı. Ya bu acaba televizyonu biz böyle puslu bir şeyin arkasından mı izleyeceğiz diye. İkinci jelatini de çıkartınca mükemmel bir görüntüyle karşılaşacağımı söyleyeyim. Tam bir cam efekti veriyor bize. Şu anda her iki tarafta da jelatinleri çıkarttım. Bu zor bir şey değil ama ben ilk defa yaptığım için gerildim. Yani siz şanslısınız çünkü izledikten sonra sizin yapmanız çok kolay. Yani rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Ben biraz gerildim tabii şu anda. Şimdi ben bunu tekrar iz olmayacak bir yere yaslayacağım ve kılavuzda bana söylenenleri tekrar yerine getireceğim. Yeni görevim şu. Bu altmış beş inçlik ekrana aslında bunu tek başıma yapıyorum ama değil mi? Bu iki kişiyle yapılacak bir şey gibi görünüyor şu anda. Ama bir tane kameramanım olduğu için şu anda yalnızım. Şimdi o klipsleri söktüğümüz kemerler televizyonun arkasına gelecek şekilde bunları televizyona yaslamam gerekiyor arkadaşlar. Şimdi son aşamaya geldik. Bu sefer klipsleri arka taraftan birbirlerine kenetleyeceğiz. Nasıl açtıysak aynı şekilde kapatacağız. Bu arada buradaki kısım esnek olduğu için gerçekten işinizi kolaylaştırıyor. Hem de çok sağlam bir şekilde tutmanızı sağlıyor. Mesela şu an montaj aşamasını çok kolaylaştırıyor. Şuradaki sarkan kısımla bunu arka tarafta birleştireceğim. Bu taraf tamam. Şimdi öbür ucu yapacağım.
Sağdan ve soldan bu klipsleri birbirine geçirdim. Aslında geçirebileceğim iki tane daha klips var ama bu operasyonu yapmak için duvara monte ettiğim televizyonu çıkartmam gerekiyor. Onu bir sonraki aşamaya bırakacağım. Çünkü sağdaki ve soldaki o esnek aynı zamanda çok sağlam bir şekilde tutan klipsler başarılı bir şekilde görevini yerine getiriyor diye düşünüyorum. Şimdi geldik işin en heyecanlı kısmına. Ne yapacağız? Simülasyon yapacağız. Yani Alara'nın elinde böyle bir kumanda olursa ya da bir oyuncak ve bunu cama fırlatırsa ne olacak? Hazır mısın?
Hazırım.
Gerilim var mı?
<laughs> Çok var tabii ki. Ne olmasın tabii.
Var değil mi? Fırlatacağız. Dur bir dakika, biraz yastık falan koyayım altına. Hani televizyonu test ederken modemden falan olmayalım. Şöyle şöyle şunların üstüne yerleştirelim. Hazır mısın?
Evet.
<laughs> Aslında söylesem mi Nergis, hani herhangi bir şey yok, korkma falan diye.
Ee,
Korkup gelebilir yani şu anda. Arkadaşlar gözümüz gibi baktığımız televizyona şimdi dayanıklılık testi yapmaya başlayacağız. Fırlatıyorum.
tamam.
Kırılırsa ne olacak?
Ben şu an bakamıyorum ya.
İkinci televizyondan da olmak istemiyorum ya. Televizyon da çok önemli ya. Arkadaşlar şu aralar evde zaman geçiriyoruz. Televizyon en çok zaman ayırdığımız cihazların başında geliyor belki de. Yani televizyon, geleneksel televizyon izliyorsak da buradan izliyoruz. YouTube, şu anda YouTube videolarını izliyorsak da dev ekrandan izlemeye çalışıyoruz. Televizyonumuzun bozulmasını, kırılmasını asla kabul edemeyiz. O nedenle başlıyorum.
Hadi başla. Ay bakalım.
Böyle sağlam mı fırlatayım?
Ya vallahi Alara çok güçlü, onu söyleyeyim.
Önce şunu söyleyeyim. Görüntü kalitesinde bir sorun var mı? Herkes onu merak edecek.
Bir şey söyleyeyim, şu an, şu an şok oldum. Yani
Şok oldum dedi arkadaşlar. Gerçekten ben de şok oldum. Yani ben bu kadar beklemiyordum. Fırlatıyorum.
hadi.
Sağlam fırlatıyorum ama.
Ya çekemiyorum.
Çekiyor musun?
<laughs> Ama çekiyorum. Çok, çok sağlam fırlattım ben.
Çok sağlam ve silince geçti. Geçti yani.
Hiçbir şey yok ki. <laughs>
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Çok çok sert girdik. Yani şu kenarları çok sivri.
Bir şey söyleyeyim mi? Sen çok ya sert attın, farkında mısın?
Çok sert attım. Yani Alara, yani en kötü ihtimali konuşuyoruz. Mesela ne bileyim AirPods'u fırlatayım mı? Anahtarı fırlatayım mı?
AirPods fırlatma.
Şu kumandayı fırlatayım. Bunu kumandasını fırlatmayayım. Mesela AirPods'u fırlatacağım. Hazır mısın?
Hazırım.
O.
Of arkadaşlar gerçekten AirPods'a da bir şey olmadı, cama da bir şey olmadı.
AirPods'ta bir şey oldu.
Camın olmadığını düşün. Fırlatmış olsaydık gitmişti yani.
Kesinlikle zarar vermiş.
beş bin liramız gitmişti.
Kesinlikle.
İşin bir şey fırlatma tarafını gösterdim. Mesela hani beş altı ay sonra çocuklar biraz daha büyüdüğünde belki şu sehpanın da üzerine çıkma ihtimalleri olabilir. Bu sefer ikinci bir risk neydi televizyon için? Televizyonu böyle vurma. Mesela çıktılar böyle eliyle vuruyorlar.
Ama içim parçalandı.
Hakikaten ya. Ho, yumruk atabilirsiniz yani bu televizyona. Arkadaşlar hani daha ne olacak? Gördüğünüz gibi arkadaki askı aparatı e, böyle sallanmaya başladı. Bu kadar şiddet uyguladınız. Bu arada diyelim ki iz oldu. Şu an hakikaten iz oldu. Bunu böyle püskürtüyorsunuz. Bununla silebiliyorsunuz. Nereye vurdum hadi göster. Bulamazsın.
Hangi bulamam.
Dur şurayı iyice temizleyeyim. Ondan sonra hiç bulamam. Bitti. Yani ne kumandayı fırlattığım yeri bulabilirsiniz, ne AirPods'u fırlattığım yeri bulabilirsiniz. Az önce televizyonu yumrukladım. O yumrukladığım yerlerden de eser yok. Ne yapacaksınız? Arkanıza yaslanacaksınız ve televizyonunuzu izleyeceksiniz arkadaşlar. Bu kadar basit. Geldik videomuzun sonuna.